TARCANLAR Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Arkadaşlar biliyorsunuz bir WÜRTH olayımız vardı. Cihazla ilgili bir sorunumuz vardı. Bunu paylaşmıştım. Videosunu yayınlamıştım. Şimdi geçen bir yorumlara yine yazdılar ya abi WÜRTH'ü ne yaptın, ne ettin, o olay ne oldu bu cihazla ilgili, işte ürünü çalmışlardı, ne yaptın gibilerinden yorumlar, hatta tepki gösterenler vardı. Videoyu kaldırdım arkadaşlar. Niye kaldırdım? Öncelikle onu söyleyeyim. WÜRTH Genel Müdürlüğü'nden Kürşat Bey beni arayıp dediler ki Sami Bey böyle böyle bir olay olmuş. Ben sizin yanınıza İstanbul'dan kalkıp geleceğim. Sizden dinlemek istiyorum. O yapabilecek bir şeyimiz varsa bunu beraber anlaşarak çözmek istiyorum dedi. Ben de tabii ki buyurun gelin misafirin olun dedim. 3-4 saat sonra Kocaeli'ye geldi. Oturduk, konuştuk. Ben olayı anlattım. İspatlarımı anlattım. Görselleri gösterdim. Cihazın okumadığını beyan ettim. İşte şunu yaptım, bunu yaptım. Kürşat Bey evet dedi, haklısınız dedi. Bunları ben dedi bilmiyordum dedi. Ve ben bunlara haberim yoktu dedi. Keşke dedi benim haberim olsaydı dedi. Bunu daha önceden buralara kadar gelmeden çözseydik dedi. Ben de zaten bunu istemiştim. Dedim ki ben sizin genel müdürünüze yazdım, mail attım, Almanya'ya mail attım, sizlere mail attım, cevap yazdım, onu yazdım, bunu yazdım ama benimle kimse ilgilenmedi dedim. Bundan dolayı bizim şikayetimiz vardı. Benim bunlardan haberim yok dedi. Ve ben sizin sorunuzu çözmeye geldim dedi. Sağ olsun ürünlerimizi geri aldı, sorunlarımızı çözdü, paramızı iade etti, her şeyi çözdü, özür diledi, özürleştik, iki tarafla helalleştik, konuyu kapattık arkadaşlar. Yani WÜRTH olayı bu şekilde çözüldü. Kendisi de dedi ki yani neticede biz bir eleman çalıştırıyoruz dedi. İnanın ki gelen elemanı yani aile değil ki tanıyasın, bazen kardeş kardeşi bile tanıyamıyor dedi. Evet doğru söylüyor. Bizim elemanlarımız yüzünden bazı hatalarımız oldu. Evet hakkınızı helal edin, özür dileriz diyerek konuyu kapattık arkadaşlar. Yani konu tatlıya bağlandı. Kürşat Bey'e ve WÜRTH ekibine buradan teşekkür ederim. İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz. Ve size de desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin destekleriniz de bizim işimize yaradı. Bazı arkadaşlar tepki gösterdi. Sami abi biz sana destek oluyorduk. Videoyu niye kaldırdın? Yani niye bizim desteğimizi istemiyorsun gibilerinden. Arkadaşlar aslında desteğiniz benim işime çok yaradı. Allah razı olsun. Yani bayağı bir desteğinizi gösterdiniz bize. Çok teşekkür ederim. Bunu inkar edemem. Ama şimdi benim kapıma gelmiş birini ben kovamazdım. Adam anlayışla karşıladı. Güzel güzel konuştu. Özrünü diledi. Her türlü işimizi çözdü. Ha ben gelen bir mail bekliyordum. Bir cevap bekliyordum. Onun cevabını geldikten sonra yayınlayacaktım. Cevap geldi, mail geldi, her şey geldi. Olay kapanmıştır arkadaşlar. Neticede yapılan bir hata var, yapılan bir kusur var. Biri de özür dilediği zaman kapımıza kadar gelmişler. Bizim de bu kapıdan onu boş çevirmemiz olmazdı. Biz onlara da teşekkür ederiz. Size de teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun. Olay bundan ibaret arkadaşlar. WÜRTH olayını çözdük. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.